Başlattım. Heh, başlattım.
Haber ver. Tamam.
Bende kask yelek de yok. Dur önde.
Yayın açıldı abi. İzleyelim. Tamam Memoli gel buraya. Arabayla biz al. Şu karşıda çok drop düştü olmasa basarız oraya.
Şuraya bakalım.
Bassak peki.
Ee, rush yapmayın sakın. Sadece bir tanesini baydım. Sizin aracınız var. Ben şundan bir gideyim abi.
Memoli kanka. Gel. Mustafa fazla dürbün var mı?
Abi
altı ya da sekiz. Sniper dürbün lazım bana.
dört var abi.
Tamam. Şuradan iyi.
Ali abi Mehmet A F K herhalde ya. Baksana.
O telefon almaya gitti.
İnşallah geleceğim dedi ya.
Telefon almaya gitti.
He.
Burası full.
Gelir şimdi.
Tamam. Aa, keşke altı ya da sekiz olsaydı. Mustafa atla.
Sizin aracınız var değil mi?
Memoli geldin mi? Memoli acil araç lazım bize.
Aracınız yok mu?
Aynen aynen.
Ben aracın...
Var var. Tamam ben şuraya nasıl ateş ettim tamam
Oy.
Ben de abi.
mı?
Ben öldüm.
Tamam abi. Şimdi aynı abi gidelim.
Tamam abi yayın, yayın birdenbire kapandı gençler.
Allah çarptı.
Benlik bir şey yok.
Oo sol gelmiş ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mustafa abi kaldırabilir miyiz?
Mustafa geliyorum.
Yok ondan değil.
Mustafa cover'da mısın?
Diğer taraf vurdu ya.
Her ilk tarafı var ya.
Gel. Neyse ilk oyunumuzdur. Tam konsantre olamadık.
Rütbesiz aç. Rütbesiz açsaydık keşke.
Konsantre olayım.
Isınırdık.
Yok var var. Ha?
Isınırdık biraz.
Şey mi? Isınmak için mi?
Ya. Hazıra verdim.
Ya da babalar rütbe yapmış. Kendi rütbelerini yapmış.
Şimdi pop ve hareketli şarkıların ismi neydi? Ulan Uğur abi gel gözünü seveyim.
Rap, rap şarkı mı diyorsun yoksa?
Uğur abi, Uğur abi nerede?
Rap şarkı.
Aleykümselam.
Abi rap var, pop var.
Aleykümselam Uğur abi. Bunlar beni eritti Uğur abi.
Aa, Uğur abi gelmiş.
Hı. Uğur abi hoş geldin.
Bunlar beni eritti.
Oo, Uğur abi.
Aleykümselam.
Uğur abi hoş geldin.
Hoş geldin Uğur abi.
Hı.
Aa, güzel insan. Özlettin kendini.
Bu yayın.
Biliyorsun. Buradan Çin'e selamlar olsun.
Aleykümselam.
Aynen bizden de.
Şimdik. Ben şunu bulamadım. Bir tane müzik ekledim biliyor musun abi?
Hı? Rap mi hareket dedin?
Onu düzeltme. İşte şimdi bak açacağım. Açamadım. Onu ayarlıyorum. Siz başlayın. Başlayın başlayın. Ben onu ayarlayayım bir.
Seni bekliyoruz Uğur abi.
Sen bunu Uğur abi izliyor herhalde yani.
İzliyor izliyor yazdı. Bir on saniye deler var ya. Konuştuklarımız sonradan gidiyor.
Hı, dur.
Uğur abi Bas V P N'le gelmiş.
Tamam bu el sağlam oynuyor. Konsantremizi oluyoruz.
Aynen.
Tam, tam o esnada telefon geliyor bana.
Ha, konsantre olamıyoruz.
Uğur abi o V P N'ler P U B G'de kul- P U B G'de de kullanılıyor bak söyleyeyim.
Açılmıyor oyun burada yazmış.
Hı.
Hmm. Tam o esnada telefon geliyor. Yazdım bakayım ne olacak diye.
Hı hı. Yetkililere mail attı. Cevap bekliyor.
Hmm. Aynen hiç kurcalama abi. Ben yerim diye kurcalamıyorum demiş de hiç kurcalamasın. Yazık.
Aynen.
O yanlışlıkla V P N'den girmiş bugün. Hadi bakayım. <clears throat>
Rütbe açtım gene.
Tamam sıkıntı yok. Ranktan işim yok. Az olduktan sonra şey yaptım. Salıyorum.
Hı hı.
Yok bu sefer sağlam oynarız. Eksi etmez falan. Bu sefer sağlam oynayak. Memoli sen dikkatli oyna.
Ben de abi.
Niye?
Tamam abi. Tamam oynayalım.
Niye?
Elimden geldiği kadar dikkatli oynayacağım.
Tamam.
Herkes bizim tarafa iniyor.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Süzüleceğim şuraya.
Marked a location.
Oraya da geldi.
Uğur abi bir V P N kullanacağım.
Adamlar geldi.
Çok kötü.
Ya benim adama yapmadım, adam bana yaptı. Pompalı.
Silah bulamadım.
O bizim kaderimiz ya.
Hmm.
Help!
Nereye, nereye gidiyoruz?
Başka nereye? Rozok'a yetişir miyiz? Yetişmez değil mi?
Yetişir. Sukulun, sukulun, sukulun üstünden atalım.
Yetişir mi? Tamam.
Yetişmez, sukula düşeriz.
Help!
Ya pustukları yere bak ya.
Eyvallah Uğur abi, biz de özledik seni. Adam size diyor, bana demiyor. Ali abi.
Ben demin söyledim ona. O yayın açık mıydı orada?
Eğer ben yayında
Uğur abi ben de bir de sen öyle dedik dedim abi.
Ha, şimdi yazdı. Daha yeni yazdı.
Ha belki şeydir. Eee, o yeni gördü onu. Benim o söylediğimi.
Olabilir.
O olabilir abi V P N'den dolayı.
Yayın biraz geç gidiyor ya.
Location.
Ben buradayım.
Uğur abi hiç merak etme, yokluğunu aratmıyorum.
Ben hanginiz ineyim?
Botlar bana emanet. Hepsinin içinden geçiyorum. Ha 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 ha. Buradan içine soğuk şakalar. Soğuk şakalar, soğuk şakalar. <laughs> Şimdi hava sıcaktır. Biraz ortamı serinletek. <laughs>
Aha.
Oo, sekiz buldum. Ona göre bir de sniper olsa.
Lan beni havada vuruyorlar.
Nerede? School'dan mı vuruyor?
Tokiler.
Valla bir ses var ama.
Yaptığınız ayıptır arkadaşlar. Bunu unutmayacağım. Toki Toki abi.
Yok yok, yakından sıktı.
Susturucuyla atıyor.
Bunları bir lootumuzu yapalım.
Adam iki tane headshot atmış ya.
O inen var.
Ha, roket buldum.
Yemez oradan.
Roket iyi oldu. Bana mermi lazım azıcık. A K buldum. Ne var şey?
Araç var mı?
Araç.
Bakmadım.
Mirado var önümde.
Rozhok'un içindeyim de.
Allah Allah. Ne varsa toplanalım. Sen bende Uzi var diye biliyorum. Uzi yokmuş. Yok.
Geliyorum Ali abi sana doğru arabayla.
Reis bu yayını Uğur abi için açtık. Normalde kapatmıştım. Böyle gireceğiz. Uğur abi izleyecek bizi. Gaz verecek. Şuradan alabilir miyim?
Mermi çok az.
Ne oluyor lan?
Marked a location.
Mehmet sen alıp çıkalım mı oradan?
Bak burası dolu.
Gidelim. Tamam geldik biz.
Oy. <laughs>
yedi düşmedi ya.
On, sen, sen benim sıkıştığımı görseydin.
Neyle vurdum?
<laughs> Evet.
Ana binada da var abi.
Var var.
Hepsine birer tane vurdum. Hiçbirini çekemedim.
Yedi o biraz. Araç var mı?
Üçüne de birer tane bir ikişer vurdum. Araba bizde. Dörtlü.
Arkada Mirado var.
Miradımızı.
Ben mi gitsem? Basacak durumda mısınız?
Basarız.
Basacak.
Eyvallah Uğur.
Gel ikimiz gidek.
Aynen. Ölürsek.
Öf.
Dur şunu bir vurayım. Arkamda bot mu geliyor? Ne oldu lan?
İki kişi mi gidiyorsunuz abi? Gelen mi?
Gel.
Hı? Gel istiyorsan. Gel üçlü basarız.
Tamam okey.
Çağırma yok, bir şey de yok.
Tamam geliyorum.
Basalım mı? Emin misiniz?
Toki'yi seversin. Basalım.
Basın abi.
Bu binadan bu.
Bakalım vurursak Uğur abiye güzel bir oyun gösteririz. Vurursak da artık kader kısmet.
Vallahi Uğur abi benim o spreyi gördükten sonra bir daha bakmaz yayına. Bekle abi.
Üst katı.
Molotof çekti gitme. Bomba çekti gitme. Sadece biraz dur.
Bomba geliyor.
Bekle.
Merdivenin üstünde sağda. Atladı. Memoli merdiven yanıma gel.
Ali abi.
Ya.
Bir saniye derken gel. Tam kit bastım sırada geldi. Ben çektim. Neyse.
Tam dolanıyordum ya.
Aldın oğlum. Tamam devam. Diğerlerini vurursun. Benim burada sekiz ile sırt roket var.
Kanka.
Onu alın.
Bir mini oynayayım da.
Aynen.
Sağlam olsun.
Mustafa nerede? sekiz x'e bıraktım.
Geliyorum abi ya. Ben baga girmiştim.
sekiz x'e bıraktım.
I need a stock.
Ben güzel sıkıyorum.
ikiyi bıraktım. Bunu bıraktım. Bunu bırak. Yok, bunu alayım, dikeyi bırakayım. sekizi alacağım mı hemen?
Yok abi.
Arabaya gidelim gel. Çocuk burayı tek başına temizlemiş. Biz de geldik vurduk. Burası üç dört kişi vardı en az.
Hmm.
Çocuğun emeğine kondu.
He ya. Ayıp.
Neyse. Hızlı yaşayan erken ölür.
Abi bu aracın rota girmesi lazım. Sol tarafa çekiyor.
<laughs> Bir ara hastaneye götürek onu.
Vallahi. Evet, evet, evet.
<laughs>
Uçuyoruz.
Mustafa'ya gidiyorum. Mustafa abi gel.
Tamam. Ben de açtım.
Sen maşallah yerinden memnunsun. <laughs>
<laughs>
Benzin var mı? Sende araç var mı?
Var var geliyorum ben. Ama iki, iki- ikili ya.
Tamam. Kanka bu dörtlüydü değil mi?
Araba çok güzel ya.
Nereye gidiyoruz?
Gel. Gel birlikte gezelim gel.
Hep beraber mi gidiyoruz?
Hı hı. Ne yapalım? Şu droplara basalım abi. Ali abi fazla bekletmeyelim.
Abi Pochinki'ye Mecha geldi.
Aynen öyle.
Yok keyfinize bakın.
Bakın Mecha uçuyor Pochinki'ye doğru görünüyor.
Hmm, uçuyor uçuyor. Make-up poçu gidiyor.
Abi chat ghost diyor. Ne düşünüyorsun?
Yaparlar. Şuna gidelim mi?
Aha önümde de ghostlayabiliyorsa ghostlasınlar.
Şuna gidelim mi?
<laughs>
O bize sıkıyordu.
Fa- Git abi fark.
Öf öf fight'a bak.
Çok eş, çok.
Ay çok güzel yaşadım.
O ne biçim şeydir abi. Onu baydık da gitti on iki.
Marked a location.
Bas abi bas abi, kat kafayı. At kafayı at kafayı. Gel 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 gel.
Saldırın. Allah Allah Allah. Destur. Bas bas bas. La bu yolları kim yaptı?
Önce bu. Oy. Adam pomp.
Son iki K'sı varmış.
Adama bakın.
At at. At fuzi at.
Tamam, devam. Durmak yok, yola devam.
Allah.
Gaz.
Adam tek attı ya lan.
Atmaya devam. Ghost isteyen atsın. Hı.
Abi Livik atsana.
Ghost
Daha çok.
Ghost'u açız.
Millet yapalım.
Daha çok yeriz. Siz atın ben geliyorum. Hazırı verdim.
Ha, bir dakika.
Memoli hazır ver.
Hemen veriyorum. Attım. Abi Furkan abi bekliyor. İstiyorsanız ben ondan yer değişikliği yapayım.
Hala bir şey bağlantı koptu herhalde.
Ya.
Hazır mıyız gençler? Black Mehdi açmış, hadi gidin beğenileri atalım. Bu da yetmez, Instagram, TikTok, WhatsApp paylaşalım. Çünkü bu Black Mehmet ne zaman çekiliş yapacağı belli olmaz. Biz onu, o bizi çok seviyoruz. Abone olduktan sonra bildirimlerin tümünü açmayı unutmayalım hadi. Yayına hadi, yayına.
Yayına.
Efendim.
Geldi Ali abi başla.
Abi şey diyor Furkan abi sekizli yapın diyor.
Abi Ali abinin bağlantısı koptu.
Hazır mıyız gençler?
T R Lütfen. Sekizli yapın diyor odayı.
Black Mehdi'ye açmış, hadi gidin beğenileri atalım.
O da Ali abi ya. Ali abinin de bağlantısı kopmuş.
Bu da yetmez, Instagram, TikTok, WhatsApp paylaşalım.
Dur. Şimdi gelsin.
Çünkü bu Black Mehmet ne zaman çekiliş yapacak belli olmaz.
Hemen alalım.
Biz onu, o bizi çok seviyoruz. Abone olduktan sonra bildirimlerin tümünü açmayı unutmayalım hadi. Yayına hadi, yayına hadi, yayına. Hı, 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 hı.
Çok iyi anlıyorsam az bir şey. Dinlediniz mi müziği abi? Ali abi nereye gitti?
Vallahi abi bağlantısı koptu herhalde ya. Bizim
He.
Evet abi bağlantı gitti herhalde.
Aa, Lupin de yazdı. Adam bize sahip çıkmıyor, Uğur abiye sahip çıkıyor.
Evet abi sekizli yapın diyor.
sekizde mi?
Aynen de lobi şeyde Ali abi de.
Ali abi de.
Yani bana Furkan abi öyle dedi. Lobi sekizli yapın dedi.
Tamam.
Aa yayına gitmiş lan.
Kim?
Aa Furkan abi yayına gitmiş.
Hı. Ha, Ali abi geldi.
Eyvallah Uğur abi.
Yayına.
Oyun attı beni ya.
Ya şey Furkan abi gelmeyecek miydi?
Hain, hain oyun. Ha gelecek miydi?
Ha demedi.
Ben yok.
sekizde aç dedi ya abi.
He ya dedi.
Oyun beni atmıştı.
Hem.
Dedi sekiz ders dedi.
Ya oyun beni atmış. Lobi çek. Lobi çek, lobi çek. Oyun atmıştı, ben yoktum.
E hadi.
Hemen nasıl ya?
Hemen lobi çekin. Haberim yok, pardon.
O
Hemen çektim lobi. Ya bu oyuna ne oluyor ya? Lobi çek diyor mu? Bak lobi çekemem. Gene takıldı.
Ali abi gene gitti.
Yok yok ben hallettim onu abi. Ben onu yavaş yavaş hallediyorum, sağ ol.
e, Ali abi
Ali abi atın abi. Çıkın ayrılın. Geldin destek atsın. Nerede? Musti marka. Lupin sanki bende de vardı. Aynen. Kanka sana devrediyorum. sekizde aç. Ali abi geldiğinde de gelsin.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldin Furkan abi.
Aleykümselam abi. Hoş geldin.
Hala bu çıktı.
O düştü düştü.
Abi bağlantısı kopuyor.
Bağlantısı koptu. Aa, hala maça girmiş.
Ali abi şey oynuyor ya.
Maçta gösteriyor.
Direkt oynuyor.
Nasıl maça girmiş lan?
Ee, ben de öyle gösteriyor.
Heh, geldi. Geldi geldi.
Mehmet sen müsaade et de biz bir el atalım.
Tamam reis.
Tamam abi.
Ya ekranım gene takıldı ya.
Hangi Mehmet?
Ha, nereye gitti?
Ben kim olacak? Ha ben ona dedim abi bir el müsaade etse beraber oynayalım.
Ben de bana dedin tamam dedim, ben çıkıyordum.
Yok abi işim oldu. Senin yayınına gelmişiz. <laughs>
Aa Uğur abi.
T R Uğur bizi izliyor.
Furki hoş geldin.
Dedim bir şov yapalım.
Ama ama ben ama ben başta dedim. Uğur abi ekranı büyütebilir misin diyor da. Onu başta ayarlamamız lazımdı abi.
Ben anlamıyorum. Ben telefondayım.
Yo yo sana demedim abi.
Neyse. Bir el sizin için şov yapacağım hadi.
Tamam. Bunu yayı kapatıp yeniden açacağım. Abi şunu ben kapatayım yeni, yeniden açayım.
Bekleyelim.
Uğur abiye başta onun için demiştim. Ben şimdi tekrar şey yapayım.
Hı?
Nerede bu?
Olur olur öyle yap. Güzel rahat rahat izlesin.
Ben
Furki ne var ne yok? Ne yapıyorsun?
Abi ne yapalım? Yaşamaya çalışıyoruz. Yaşamaya devam ediyoruz.
Demin sekizli yap demişsin de benim oyun atmıştı. Beni çık gir yaptım.
Ha fark ettim.
Geri gelmede ben başlattım. Haberim yoktu. İki kere oyun ben attı ya.
Aleyküm canım, aleyküm.